Evet, e, Kalem İnşaat'la Kazukuri karşı karşıya geldi. Güzel bir müsabaka oldu. İki taraf da çok mükemmel oynadı diyebiliriz.
Aynen öyle.
Yani üstün düzeyde mücadele oldu. Kazanan Kalem İnşaat oldu. Çok zorlandılar. Bir kişi eksik kaldılar. Ama hanesine üç puan yazdırmayı bildiler. Tebrik ediyoruz abicim, Fatih abicim.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Ben gençlere başlayayım.
Evet, düşüncelerini alalım.
Maç gerçekten anlattığım gibi güzel oldu. İki e, alt sıralı olan takım, yedinci ve sekizinci olan, yani denk güçlerin maçıydı zaten.
Evet, evet, aynen denk kuvvetlerin maçı.
E, maçta ufak tefek aksaklıkların haricinde çok güzel bir maç oldu. Ben gençleri tebrik ediyorum. Ayrıca teşekkür ediyorum. Bizden yana kusur varsa on takımım adına, Adem adına, hepsinin adına özür dilerim.
Evet.
Kendi adımıza da geçen hafta yenilmiştik. Yenmemiz gereken bir maç olduğuna inanıyorduk. Zor da olsa yendik.
Evet.
Ben kendi adımıza mutluyum. Arkadaşlar zor oldu.
Zor oldu, çok zor oldu. Zordu. üç puan çok değerli bir üç puanı aldınız bu akşam.
Değerliydi bizim, bizim için öyleydi. E, o yüzden sevinçliyiz.
Tebrik ederim.
Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Tebrik ederiz. Evet, evet.
Hayırlı akşamlar olsun.
Hayırlı akşamlar abicim. Evet Furkan.
Abi bizce çok kolay yenebileceğimiz bir takımda. Samet abimle Mert abim kavga etti. O yüzden yenildik bence.
Oyun içerisinde bir düzensizlik oluştu. Huzursuzluk oldu.
Aynen.
Sonradan biraz toparladılar ama evet.
Yeni gelen arkadaşlar da vardı. Takım bugün eksik de bilmiyorum, bence çok kolay yenebileceğimiz bir takımda.
Olsun. Yine güzel oynadınız diyebiliriz. Ee, güzel mücadele oldu. Olsun. Bir dahaki maçlarda başarılar.